Arkadaşlar bugün <laughs> hepinize herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte olarak karşınızdayım arkadaşlar. Bugün max kademe Stu yapacağız. Bir yaptım ama videosunu atmayı unuttum. Bunun da videosu Stu'nun videosundan sonra gelir galiba. Son maç. Tek hesaplaşmada 9 kazanma serisi yaptım. Burada çok güzel kasılıyor. Hazırsak girelim. Bir de büyük ihtimal çok kısa olacak çünkü burada çok kolay kazanılıyor Stu'yla. Kötü oynasanız bile oto basarak ve ultiyi de oto basarak kazanabileceğiniz bir oyun. Ama çok fazla kit ve Edgar geldi şu anda. Olmadı ki böyle. Normalde iki kit bir Edgar falan gelirdi. Şu anda daha sorun. Şuntadan hemen bir ulti kasalım. Hatta onu kesmeye oynardım da önceden. Şu anda oynamıyorum diyelim. Son maç olduğu için riske atmıyorum. Bak onun üstüne atladı valla. Hop çat diye keseriz seni. Oo, korktum. Kendi telefonumdan bildirim geldi arkadaşlar, biliyorsunuz. Oo. Daha iyi bir görüntü ve ses alabilmek için farklı bir telefondan çektiğimi söylemiştim zaten geçen videoda da. Bura VR Team. Ve 5 savaşçı kaldı. Kit beni öldürmesin diye arkadan dolaşacağım. Şöyle alengili işler. Bu arada şu anda 1000 kupa oldu. Aa! Olmadı, pardon. Korkutan Zi, korkutan Zi. Sakin oynuyorum. Bir adam ölse şu anda 1000 kupayız. Hatta şu anda da 1000 kupayız galiba. Tam emin değilim ama. Hiç 5. olmadım çünkü. Hadi ama biri ölsün artık. Pusarak oynuyoruz yani bildiğim, bu ne? Ve şu anda 1000 kupadayız Stu, evet. Stu'yu 1000 kupa yaptık. Hemen şöyle bir fake. Aa. Ulti basamadım. Neyse. Ve 1004 kupa Stu. Hanemiz hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, video 2,5 dakika. Çok kısa oldu arkadaşlar. Video cidden aşırı aşırı kısa oldu ama yani yapabilecek bir şeyim yok. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz diyor.